Merhaba, ben Ümit Temurçin. üçüncü Ev ve Banyo Tekstil Tasarım Yarışması Design DENİB iki bin yirmi üçün iletişim danışmanıyım. Bu yıl temamız Dönüşümün Büyüsü. Temamıza ilham olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemiz güçlü tasarımlarla ev ve banyo tekstil alanında yeni bir döneme adım atıyor. Ardımızda kalan yüz yıllık geçmişin derin köklerini yenilikçi, teknolojik ve minimalist bir yaklaşımla şekillendirmek için iç mimari veya tekstil ile ilgili bölümlerde okuyan öğrencileri yarışmamıza bekliyoruz. Resmi web sitemiz denib design nokta org'dan başvuru yapabilir, on sekiz Ağustos tarihine kadar dosyalarınızı yükleyebilirsiniz ve böylece yarışmamıza dahil olmuş oluyorsunuz. Heyecan veren para ödülleri ve yurt dışı eğitim imkanı da hatırlatmak isterim. Bu yıl seni de aramızda görmek istiyoruz.